İyi günler. Aldığımız sarımsaklarımız zaman içinde çimleniyor. Bunları nasıl değerlendirebiliriz? Ona bakıyoruz. Önce bir kap buluyoruz. Bir saksı olur, yoğurt kabı olur. Toprak alıyoruz ya da bahçeden varsa tarladan getirebilirsiniz. Kabımızın içine topraklarımızı yerleştiriyoruz. Sarımsaklarımızı ayırıyoruz birbirinden ve aralıklarla sarımsaklarımızı dikiyoruz. Diktiğimiz sarımsakların üzerine biraz toprak gezdiriyoruz. Daha sonra buna ilk can suyunu veriyoruz, suluyoruz ve güneş alabileceği bir yere, balkonumuza veya camımızın önüne koyuyoruz. Zaman içinde bunun ne kadar güzel şekilde yetiştiğini, büyüdüğünü göreceksiniz. Ben daha önceden dikmiştim. Size onları göstermek istiyorum. Soğanlarda da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Yani soğanlarınızı da herhangi bir kaba dikebilirsiniz. Hem değerlendirmiş olursunuz hem de bahçenizde koparıp yiyebileceğiniz bir yeşilliğiniz olur. Kolay gelsin. İnşallah beğenirsiniz.